Herkese merhabalar, ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurta kapama yapacağım. Biraz baharatlandırma ve tereyağı derken güzel bir kahvaltılık ortaya çıkacak. Dilerseniz malzemelerimize göz atalım ve hemen yapmaya başlayalım. Malzemelerim evdeki kişi sayısına göre yumurta, aynı zamanda tereyağı ve damak tadınıza göre tuz, karabiber, pul biber ve kekik, bir de haşlamak için su. Kaynamakta olan suyuma tek tek yumurtalarımı ekliyorum. Yumurtaların oda sıcaklığında olması gerekiyor. Suyun da kaynamış olması gerekiyor. Yaklaşık 10 ile 9 dakika tutacağım. Daha sonra soyup yumurtalarımı yapmaya başlayacağım. Yaklaşık 10 dakikadır bu şekilde kaynıyor yumurtalarım ve hemen altını kapatıyorum. Suyunu döküp soğuk su dökeceğim ve biraz bekledikten sonra kabuklarını soyup diğer işlemine geçeceğiz. Yumurtalarımı soydum ve ikiye böleceğim hepsini. Bu şekilde. Ve hemen diğer işlemine geçeceğiz. Tavamın altını yaktım ve hemen tereyağımı ekliyorum. Güzelce eriteceğim onu. Ve çok az pul biber ekleyeceğim. Bir de birazcık tuz. Yumurtalarımdan tek tek alıp şöyle koyuyorum.
Ve üzerlerine tekrar diğer baharatlarımdan kekik. Evde çocuk varsa çok acı yapmayın lütfen. Kekik, tuz, karabiber, pul biber aynı şekilde serpiyorum. Ve çok yakmak istemiyorum. Yumurta kapama zaten yumurtalar haşlandığı için çok fazla zarar vermek istemiyorum yumurtaya. Altını kapatıp servis ediyorum. Yumurta kapamayı güzelce yaptık. Aynı zamanda lezzetli bir şekilde baharatlandırmasını yaptık. Umarım hem tadını hem de sunumunu beğenmişsinizdir. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.